Utku burada olacak.
Efendim? Gel ver hadi.
Evet arkadaşlar, Utku burada olacak. Şuraya geçersem Utku da buraya büyük ihtimalle gelir. Bir Utku'yu arayalım hızlıca. Acaba doğru yere mi geldim onu merak ediyorum.
Alo.
Utku Cem Baki'ydi değil mi?
Evet.
O diğer kolej değil.
Yok, sınav koleji değil.
Tamam o zaman Cem Baki'nin önündeyim.
Nasıl Samet abi?
İyi sen?
Önde misin? Tamam, geliyorum.
Tam başka çıkış yok değil mi buranın? Kime?
Utku'yu mu bekliyorsun?
Aynen, sen tanıyor musun Utku'yu?
Ya bana söyledi.
Utku arkadaşın geldi lan, seni tanıyormuş.
Tamam, geliyorum şimdi. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşın geldi, sen niye gelmedin?
Geldim abi.
Oğlum utanmıyor musun lan beni şey yapmaya, bekletmeye?
Özür dilerim.
<laughs> Hadi çabuk.
Tamam, geliyorum.
Hadi bay bay. Okul.
Bunlar çıktı herhalde ya. Aynen, kalabalık varsa çıkmışlardır. Düşünsenize çıkmıyor falan. Bugün okula ekmiş, yakalıyoruz <laughs> bu bahaneyle. Ya da böyle manitasıyla çıkıyor, böyle el ele yakalıyor falan. Olabilir yani böyle şeyler. Neden olmasın ki? Nerede lan bu? Beni bilmiyor ya. Aradan böyle gider mi ki beni görmeden? Ben hepsine dikkatli bakmaya çalışıyorum ama görmeye de bilirim yani. Aradan kaynar böyle birilerinin arasından, arkasından denk gelir. Ben de görmeyip o da görmeyebilir yani. Harbiden yok ha. Seni anneme şikayet edeceğim. Okula esmiş bugün. Harbiden yok. Ha daha gerçi çıkıyorlar, dur.
A few moments later.
Ha okul boşandı, harbiden yok. Neyse hadi gidelim o zaman. Bugün okula gitmemiş. Kaçmış. Ha buldum. Oğlum okuldan en son çıkan sen mi oluyorsun hep? Bu değil oğlum, bunu alacaksın.
Teşekkür ederim.
Okula ektiğini sandım. Dedim baktım kimse gelmiyor artık ya. Anneme şikayet edecektim seni. Şimdi eve gidip diyecektim anne bu okula ekmiş. Eve gidince dayak vardı yani. İşin var mı senin? İşin var mı?
<laughs> Bakalım neredeymiş. Amanın amanın mı dedi o? Ne haber kardeşim? Alican? Ne haber? Hoş geldin.
Abi ben seni tanıyorum.
Öyle mi?
Seni YouTube'da izliyorum. Abi
Ah. Alican sen kaskını giy.
Abi şu Emirhan'a da versene. Videoya çıkacağız mı acaba?
Evet çıkacaksınız. Al kardeşim. Al. Al canım. Rica ederim.
Kart verebilir miyim?
Gel ver hadi. Fazla verme ama, tamam mı? <laughs>
Merhaba hocam. Doğru hocam. Tamam hocam. Eren Bey görüşmek üzere.